Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Anıl Şahbaz. YouTube kanalımıza ve videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün yine yeni bir videoda, bol işli, çok işli bir videoda yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Havalarımız nasıl? Havalarımız iyi. Önce havalardan bahsedeyim. Havalar artık kar yağışı bitti diyebiliriz. Bundan sonra tekrardan kar yağışı gelmezse şimdilik gelmeyecek gibi. Havalarımız artık yaz ayına doğru yavaş yavaş gidiyor. Zaten cemreler suya, suya, havaya, toprağa düşmüştü ama düşmesinin üzerine kar yağmıştı geçen hafta. Geçen videomuzda. O da nasıl oldu onu da anlamış değiliz. Bu, bu yıl birazcık karıştı. Her yıl öne bereye bereye onar gün onar gün gel, gel, geliyor ama bu sefer çok mu geldi, ne oldu? Kar bile yağdı yani. Hem güneş hem kar. Türkiye'nin her yerinde böyleymiş. Sadece bizim burada değil. Güneşle kar aynı eş zamanda yağmış. Her neyse. Arkadaşlar şimdi e, bugün neler yapacağız? Bugün amcama yardıma gideceğiz. Babamla beraber. Annemler çoban evindeler. Hayvanlarımızın başında. Biz babamla beraber amcamlara yardıma gideceğiz. Biz kendi zeytinlerimizi gübre atmayı bitirmiştik. Amcamlar daha gübre atmamışlardı. Şimdi onlar gübre atıyorlar. Onlara yardıma gideceğiz. Bizim biliyorsunuz bir aralar ek iş şeylerimiz vardı. Yine o serisini devam ediyoruz işte. Bugün ek iş olmuş olacak. Yine yardım olmuş olacak. Koyunlarımızın zeytin yapraklarını falan verdik. Koyunlara baktık. Karınlarını bile hemen hemen doyurmalı olmuşlar. Lafı fazla uzatmadan arkadaşlar işimizin başına geçelim. Amcamlar yukarıda gübreleri sarıyorlardı. Ondan yanına gidiyorum ben de şimdi. Bakalım akşama kadar mı olacak? Ne kadar olacak? Büyük ihtimal akşama bulur. Bugün yardım işi, gübre işi var. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hadi bakalım başlıyoruz. Bildirim zilini tümü demeyi unutmayalım. Geliyorum. Bağırıyorlar hadi diye. <laughs> Gidiyorum. Arabayla gitmiyorum. Araba burada. Yayan gideceğiz. Te şu karşıda. Amca ne yaptın?
İyi, kayaya gidiyor.
Kayıyor mu?
Ne yaptı?
İyi ya. Yürü amcamın yanına gidiyorum.
Ha, o ne?
Kamera. Gübre atacağız zeytinlere.
Kimin?
Ha, amcam işte bizim, ha bizimkiler attık ya.
Ha onu. Tamam.
Onlar gübre atacaklarmış da onların yanına gidiyoruz.
Kaç para o onu?
Altı. <laughs> Aynen. İyi bakalım hadi, hadi görüşürüz.
Hadi, hadi kolay gelsin.
Sağ ol. Arkadaşlar gübreleri sardık. Bir römork dolusu gübre.
Burada da yedek on çuval falan kaldı. Yetmeyecek gibi olursa buradan on çuval da tekrardan almaya geleceğiz. dört beş kişi gübre atacağız şimdi. Amcam, amcamın oğlu, babam, ben. Bu işler yalnız olmuyor. Çünkü ağır iş. Tek kişinin yapacağı işler de değil. Şu karşıdaki amcamın evi. Burası amcamın evi. Hemen şu elli metre aşağıda biraz önce konuştum. O da en büyük amcam. Bu taraflar hep bizim sülale. Tamam, iyi böyle. Amcaoğlu kapıyı otomatik indiriyor.
Anahtarları içeride bıraktık, dışarıda kalacaktık. <laughs>
Ee, anahtar içeri kaldı mı açamaz mısın dışarıdan?
Burası kilitli.
Hadi ya.
Baktım oraya bir kilitlemiş.
Vallahi güzel bir şey bu. Kendiliğinden iniyor da dediğin gibi anahtarı unutursan sıkıntı.
Babam içeride kaldı.
<laughs> Baban içeride bırakırsın, aç kapıyı. <laughs> Arkadaşlar kapı otomatik. Kendiliğinden iniyor. Ben Çakı evde kaldı herhalde ya. Bende de vardır ama. Hani Mehmet amcam nerede? Ee.
Çekerle bundan göçer şimdi açacağız da. Çekerle Mehmet Süre.
Ulan onu çıkaram oraya.
Onu çıkaram onu.
Şşt. Vik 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 vik. Oha, horozlara bakın arkadaşlar. Sarı sarı kocaman kocaman amcamın. Ne yaptın? Üç tane horozu var. Yoz köpek gelirse bak alır sizi buradan. Buraya bir daha tel yapmak lazım. Amcaoğlu. Bu teli az daha sağlamlaştırsan ya, köpek açar buraya bak. Tavşanı bilen oradan çıkaran köpek buradan zaten çıkarır.
Doğru söylüyor.
Baksana ya çok ince. Buralar vallahi açtırır o. Onun gibi yerde.
Tamam.
Çeker kalacakmış mı?
Tabii şey çıkarmıyor.
Çamur değil midir toprak?
Ne bileyim, biraz da devam
Gel. Gel gel gel. Dur biraz kaldıralım. Kaldır bakalım. Sal. Tamam.
Yaklaş. Ne yaptın arkadaşlar? Gübre çuvallarının üzerinde yolculuk yapıyoruz. Tarlaya geldik sayılır. Hani derler ya kaliteli arabalarda comfort line mı, high line mı öyle bir şey diyorlar. Bizimki de tam o şekilde. Full rahatlık. Zeytin dalları da. Baba bizi zeytin dallarının altında bıraktın sen. Allah Allah Allah. Baş yukarı çıkarıyor traktörü. Arkada bizi görmüyor. Zeytin dallarının altında kalıyoruz biz de. Bakın şu an dalları altında kaldık. Tamam. Yüzümüzü kırdıracaksın.
Hadi bırak. Az daha yürü. Bir adım daha gitsek.
Şu antika fark etmem.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Dallardan kurtulalım.
Arkadaşlar yanımda amcaoğlum var. Bugün amcaoğlumla beraber bayağı iş yapacağız. Değil mi amcaoğlu?
Merhaba arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayalım.
Heh, yaşa. Başlıyoruz. Tarlaya geldik. Traktörü de istop ettik. İşin başına geçiyoruz bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Amcaoğlu salla, kıyı sıranın keyfi kaçık duruyor bak zeytinden. Bir iki avuç fazla at. <laughs> Arkadaşlar gübreler yapmaya başladık. Şöyle hepimizin elinde birer, birer tane kova. Kovaları yarısını kadar dolduruyor. Ağır olmasın diye. Avuçta, avuçluya avuçluya gübreyi serpiyoruz. Önemli olan elimizi ona göre sallayıp zeytinin etrafına eşit bir şekilde gübreyi dağıtmak. Hepsi bir yere düşmemesi lazım gübrenin. Eşit bir şekilde zeytin dibine dağılması lazım. Hangi sıradayız? Bitti herhalde lan. Kenardan bir tane kalmış bak.
Onun şeyini
Ee, buradan Hisar yoluna gider bunu.
Buradan gitmiyoruz biz. Ha buradan başka yere gidiyoruz değil mi? Buradan aşağı döneceğiz.
Ya oradan da gidiliyor da çamur mamur da bilemiyorum. Çeşmenin yanından İrzip'le çıkamayız mı?
Ha buradan gidersek Hasan'ın çardan yanından gideriz, orası batakmış.
Bataktır.
Buradan gidersek Hasan çardan yanından gidiliyor değil mi? Çardak yaptığı yerden.
Evet. Orada
Burası batakmış.
Çamur olmayan yerden gidelim ya.
bir çeşme var mı? Çeşmenin yanlarına batak olabilir. Ama buradan İrzip'le şeyin yanına çıkamayız mı? Çıkarız ya.
Çıkarız herhalde.
Burada taştır onun altı. Pek çamur olmaz.
Adamın gözünü yakıyor ya, denk geldi mi?
Tozu gübre şeyi yakıyor. Arkadaşlar kovaları hazırlıyoruz. Bitti mi amca? Yeni çuval açacağız.
Bir daha, bir daha keseceğiz.
Burası ikinci tarla arkadaşlar. Tekelişıklar Köyü'nün altı burası. Karşıda Tekelişıklar Köyü var. İkinci tarla. Önce küçük parçalardan başladık. Şöyle gübre yedi tane sekiz tane zeytinde bir kovayı bitiriyoruz.
Aradan giriş burada.
Bu tamam amca, bunu attım. Bir kovalardan geçeceğim, içinde kalmadı zaten fazla bende. Bunu bunun için dök oraya mı? Heh, al. Ben buradan devam edeyim. Amcam gübreleri getiriveriyor hemen bize. Bir kişi gübre getirmedi mi tarlanın ta üst başına kadar hem gübre at hem gübre doldurma gid olduğumuz zaman kayboluyor. Bu şekilde bir kişi doldurdu mu iş hızlanıyor. Toprak altı arkadaşlar attığımız gübre. Toprak altı gübre atıyoruz. Amca ne kadar attık buraya şimdi?
Şimdi burası üç buçuk çuval.
Üç buçuk çuval mı attık buraya da?
Üç buçuk çuval artık aynı gidiyor.
Diğer tarlayı da aynı attık.
Diğer tarlaya da aynı gitti. Ama burası zeytin adedi az olduğundan, ağaçlar büyük olduğundan buraya biraz daha fazla olmuş oldu yani.
Fazla, biraz daha fazla dokunduk. Burayı da bitirdik. Şimdi hangi tarlaya gidiyoruz?
Şimdi otuz dönüm ortak baktığımız bir yer var.
Oraya gideceğiz.
Erci alan dediğimiz mevkide.
Tamam.
Trile ve Edremit karışık. Şimdi onları atacağız.
Tamam.
Orada takriben de en az yirmi beş çuvalı boşaltmamız lazım o tarlayı.
Arabadaki çuvalların yirmi beş tanesi en aşağı o tarlaya.
yirmi beş tanesi oraya gider. Yeter mi bilmiyorum. Takriben yani tahmini bir rakam.
Evet. Evet anladım. Hadi bakalım o zaman geçelim o tarlaya.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Hadi sağ olasın.
Kaptan hadi bakalım öteki tarlayı.
Kaptan ateşle. Heh. Burak. Tarlayı sıkıştırdın mı köşeye?
Az kaldı ya.
Tahmini kaç zeytin kaldı tahmini?
Kıyıya doğru. Valla bu sıralarda on sekiz tane olması lazım ileri doğru.
Daha bir yüz zeytinimiz var gene o zaman.
Aynen.
Arkadaşlar bu tarla otuz dönümdü. Baya baya bir şey bırakmadı. Kaç zeytin olduğunu bilmiyorum değil mi içinde sayı olarak? Dönüm olarak biliyorumdur.
üç yüzü geçik ya, dört yüzü geçik.
dört yüzü geçik mi?
Vallahi bilmiyorum ki tam ya.
Dönüm olarak bakarsak otuz dönüm arkadaşlar burası. Yaklaşık aralarda da var.
Aralarda da var tabi.
Onlar tabii haricinde. Az bir şeyimiz kaldı. Tarlayı köşeye sıkıştırdık artık. Bir ufak bir sokma gibi bir yer vardı. Oraya atıyoruz. Yine az dediğimizde yüz zeytin var. üç kişi atıyoruz değil mi?
Aynen.
Bitti, senin sıra da bitti.
Az kaldı ya.
<laughs>
Kovanın dibi göründü.
He?
Kovanın dibini gördüm.
Ovanın dibini gördük. Sıra sıra atıyoruz arkadaşlar. İkimiz de kova. Babam traktörden alt tarafa atıyor. Amcaoğlumla biz traktörden üst tarafa. Şimdi gübre doldurmaya gideceğiz. Dolum yapma. Gidem dolduran bakalım. Hafiften de yağmur gibi tisi, tisiyor bir, bir yandan da. Yüzümüze ıslak ıslak bir şeyler düşüyor.
Az kaldı, az bitireceğiz artık arkadaşlar. Dibinden de dedim. Elimizde gübreye savutturuyoruz ki zeytinin her tarafına eşit bir şekilde dağıtsın. Bunların bir de normalde traktör arkasına takılanları var arkadaşlar. Gübre makinesi. Yalnız onunla nasıl bir sistem? Tam zeytin sırasını kendi istediğin gibi dibine kadar gübre atamıyor. Tabii şimdi beş metre mesafeden diken var zeytine. Ne bileyim yedi metrede diken var. Makine eşit. Aynı bir yere atıyor gidiyor. Ama elli attık mı biz? Tabii yorucu oluyor biraz daha ama ne kadar yorucu olsa da istediğimiz şekilde sadece zeytinin saçaklarının ulaştığı yere kadar gübre atıyoruz. İki zeytinin ortasındaki saçağın olmadığı yere gübre atmak mantıklı değil. Gübre israf oluyor zaten. Üstelik de ortada saçak yok. Saçak olmayan yere de gübre atarsak hiçbir anlamı kalmaz. Kova boşaldı. Gideyim doldurayım geleyim. Biri yarım mı amca?
Evet.
Hadi bunun üzerine dolduruverem.
Ne yarım?
Bu yarım he.
Kova mı?
Aha gidiyor gidiyor, tavşan gidiyor.
Aa!
Burak tavşana bak, tavşana. Ya öyle ya gitti bak nasıl gidiyor. Tüh.
Nereden kalktı o ya?
Zeytinin dibindemiş lan, zeytinin dibindemiş, görmedin mi? Allah Allah. <laughs> Sen tepesini gübre attın, görmedin mi Burak?
Buradan mı kalktı?
Aha onun dibinden kalktı. <laughs> Tavşanın tepesini gübre attı.
Vallahi ben buradan görmedim, şuradan kalktı.
<laughs>
Yavru ama.
Kayıtta zaten kamerada. <laughs> Bilmiyorum.
Yavru. Yavru ama ya ufak.
Yavru da nasıl yavru? Çok hızlı gidiyor valla.
Gitmedim ya.
Geçen bizim aracılar da zeytin aradılar. Ben dal toplarken öyle gördüm.
Öyle pusar
Nerede orada? Zeytinin dibini.
En son ne zaman böyle sıkıştı.
Allah Allah. Aha şuraya zeytinin dibini yapmış arkadaşlar. Burak. Gel bak, gel yerine bak.
Buralarda yattı herhalde o.
Tepesine gübre attın tavşanın. <laughs> Meşhur oldun Burak, bu tavşanın tepesine gübre atan adam olarak.
Ha bak yeri orada oraya yatmış.
<laughs> Aha bak, görüyor musun yerine? E nereye yapmış? Aha mes meydanı yapmış. Bak birazcık kendini
Ya ben görsem onu orada tut çökerdim üstüne ya.
<laughs> dikkat, dikkat etmedin herhalde sen onu gübre atarken.
Ya oraya yatmıştır. Zeytin dibine açık
Görmedim ya.
Ha, kökün dibini yatmıştır iyice.
Görüyor musun amca bak, kökün dibine ufacık yer yapmış.
Evet, kendine göre.
Kendine göre bir yer yapmış.
Allah Allah, meydanda yatıyordu.
Allah Allah. Ben de heyecan yaptım. Aha <laughs> gidiyor diyorum. Tavşan adı gördüm.
Zaten buralarda kalktığını görmedik onu be.
Bugün içime doğdu zaten benim buralarda gübre atarken dedim. Bir tavşan kaçırırız dedim de.
Bak ben
Tüfeğe geçecek de yanına.
Yine o arada <laughs> gördük. Görmek nasip oldu. İçime doğan çıktı yine.
Ve işlem tamam arkadaşlar. Büyük olan otuz dönümlük tarlanın gübre atımını da bitirdik. Arkadan da Burak'ın abisi, biraz önce amcaoğlu, dedi, amcaoğlu dedim ya, onun abisi olan Mehmet amcam geldi. O da diğer traktörle sürmeye başladı hemen. Gübreyi attıktan sonra üzerinden yağmur yağmama, yağmaması lazım arkadaşlar. Çok da bir anlamı kalmaz gübrenin üzerine yağmur görmesinin. O yüzden direktmen bir kişi gübre atıyor, arkadan bir kişi de sürüyor. İki tane tarla bitirdik buraya gelinceye kadar o tarlaları Mehmet amca sürdü. Son bu tarlayı da bitirdik. Biz bitirmek üzereyken o da yetişti. Şöyle gördüğünüz gibi iki dizi çıktı. İleriden gelirken onu da gösteririm. Arkadaşlar çift çeker olan da çift sürümünü yapıyor. Kolay gelsin amca. Tillerle sürüyor arkadaşlar. üç, altı, dokuz, onlu. Onlu tillerle sürüyor da. Bakın arkayı gübre atıldı. Hemen üzerinden toprak işleniyor. Abi bu ne böyle arkadaşlar? Bir kere baksanıza. Adamın tarlasının içi deniz gibi olmuş. Amca bir buçuk dönüm gitmiş ha.
Evet.
Vallahi tarlanın içi bildiğin gölet olmuş yani, bir buçuk dönüm yer.
Barajdan balık atsan duracak içinde.
Aynen, balık atsak dolar. Parça tarlaları bitirdik arkadaşlar. Şimdi başka bir bölme var. kırk zeytinlik. Oraya da gideceğiz. Ondan sonra işimiz kalmayacak. Şimdi artık gübre atmaktan geldik amcamlardan. Akşam üzeri oldu. Saat de bayağı altı falan oldu. altıya geçti. Güneş battı. Hayvanlarımızı bakıyoruz. Koyunlara, danaya. Şöyle malzemelerimi hazırladım. Rasyonumu karacağım şimdi. Ondan sonra dananın yemini akşamüstü böyle soğuk yok arkadaşlar.
Abi akşam.
Bayağı çok rüzgar esiyor. Rüzgar mı karışık? Soğuk ne dediğini bilmiyorum. Tavuklar çekilin bakayım siz. Çekilin. Şşt. Dananın rasyonu bu arkadaşlar. Rasyonumuzu kardık. Önce hayvanlar, kendi karnımızı doyurmadan önce hayvanlara bakıyoruz. Hayvanlar daha önemli. Manuel bir şekilde karıştırdıktan sonra servise hazır. Hadi bakalım şimdi gidip verelim.
Karaoğlan ne yaptın oğlum? Arkadaşlar yoncasını verdik. Burak kapıyı açıversene. Karanlık oluyor içerisi de. Yoncasının üstüne de yemini. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Suyun var mı? Yok. Bu suyu buradan alıyoruz. Temiz su kovasını buraya koyuyoruz. O biraz yarım. Tamamlayıvereceğim ben sana. Birazcık da kuru odun bölelim. Bugün hava bayağı bir soğuk. Odun stoğunu yapmamız lazım. Şöyle şömineyi de yakacağız bugün, o yüzden odunları büyük büyük olması yeterli bizim için. Şu falan yanar. İkiye bölsek yeterli. Kaç tane oldu? Bayağı oldu. Şu küçüğü de bölelim. Tamamdır. El arabası nerede bizim? İleride. Neyse elimle götürüvereyim artık. Şu büyüklerden bunları bütün bütün açacağız ki dayansın. Abi aşırı derecede hava soğuk bugün. Dayanılacak gibi değil. Eksi dört gösteriyor. Var mı böyle bir şey ya? Allah Allah. Arkadaşlar kiremitliler bile tangırtıdan ne dediğini bilmiyor şu an. Acayip rüzgar var dışarıda. Hayvanlarımız baktık içeri girdik. Ocaklar falan yanıyor. Bugün hem şömine hem soba ikisi birden yanıyor. Bakın şöyle göstereyim. Şömineyi de yaktık. Bizim çoban evinin içinde şömine de var. Ee, akşam yemeğini yiyeceğiz. Akşam yemeğimizde kokoreç var. Amcam sağ olsun kako-, kokoreç getirmiş. Kakora dedim. Kokoreç getirmiş. Onları pişireceğiz şimdi. O yüzden şömineyi de yaktık. Ayrıca bugün hava çok soğuk olduğu için soba bile yetersiz gelecek. Yani ikisi bir yanmışken yine de içerisi soğuk oluyor. Bizim için iyi oldu. Burayı da yaktık. Kokoreçleri de telin üzerine sıraladık. Şimdi onları pişireceğiz. Akşam yemeğimizi yeriz. Günümüz böyle. Bu şekilde. Çalıştık akşama kadar. Tarlaları, gübreleri attık. yedi mi sekiz mi kaç tarla gezdik baba? Bayağı bir yedi sekiz tarla gezdik.
yedi sekiz tane gezildi.
Gezdik. İşimizi yaptık. Şimdi de yemek zamanı. Artık ocak da közünü aldı. Üzerine koysak olur. Koyam gari değil mi? Burak gelir. Neyse şöyle koyuvereyim. Kapanmasa da olur. Birazcık daha öne sürem şöyle. Benim demir işe yaradı baba be. Şu demiri kaynakla kendim yaptırdım ben. Bayağı iyi faydası var. Yoksa buraya biz taş koyayım diye uğraşıyorduk her seferinde. Nasıl baba olmuş lan bunlar?
Olmuş olmuş on numara.
Oo, baya baya kızarmışlar bile. Arkadaşlar kokoreçlerimiz pişti. Şöyle teli kaldıram. Tepsinin içine tek tek bunları indireceğiz şimdi. İnşallah çok sıcak değildir.
Bunlar çatala şey yapıyoruz.
Çatalla indirelim tek tek. Şöyle içini düşürem bunları.
Normalde bunu kesme tahtasında tak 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 kesiyorlar ama biz o kadar kesmemize gerek yok ya. Çatalla parçalayıversek olur değil mi o?
Aynen.
Bayağı doldu. Onun gitti. Tamamdır. Baba bu kokoreçleri ben sana vereyim.
Bunları parçalayıp sen ekmekleri ayarla.
Sen bunları parçala. Ekmekleri ısıtalım.
Bir çatal ver bana.
Al çatal.
Eskiden bir kokoreççiydim ben.
Sizin gençliğinizde yokmuştur baba kokoreç işi.
Bizim gençliğimizde bunları görüyorduk biz de yemiyorduk.
Yemiyor muydunuz o zamanlar?
Yemiyorduk. Sonradan kere lezzetine sonradan kere alıştık.
Sonradan millet kokoreç yapmaya başlayınca öğrenildi tadı tuzu.
Şimdi bulunmuyor bunlar, kıymetli.
Burak, ben de ekmekleri ısıtıyorum. Ekmekler ısındı mı daha güzel olur. Birazcık daha dursun. Arkadaşlar kokoreçlerimizi babam doğradı şöyle. Ekmeğin arasına şimdi koyacağız. Hepsini aynı işlemi yapıp ondan sonra afiyetle yiyeceğiz diyelim. Bunu normalde kokoreçlilerde kaç tane koyarlar baba en fazla? Bu bizim bayağı bol bol oluyor şimdi böyle.
Kokoreççi dolusu bu on beş kişi doyururlar.
Bundan değil mi?
Aynen. Biz dört kişi doyacağız.
Bizim için. Biz dört kişi doyuracağız bundan. Baharatlarını zaten koyduk arkadaşlar. Şöyle gö- göstereyim. Sıcak ekmek. Bu yani. Bu şekilde yapacağız hepsini. Ekmeği ikiye böldüm. Şu şekilde lezzetine de bakalım bakalım. Biz kokoreç yemeyeli bayağı oluyor. iki üç aydan beri yemiyoruzdur herhalde. Birazcık ekmek soğumuş ama yine de lezzeti iyi. Tuzu da az. Biraz daha tuz atam. Arkadaşlar biz karnımızı doyuralım. Bugün de böyle oldu. Bugün akşam yemeği de kokoreç. Kamera arkasında daha görünmeyen amcamlar falan var. Yaptık akşam yemeğimize. Allah'ın izniyle yiyoruz. Canınız istettiyse hakkınızı helal edin. Yemekten sonra çay içerken görüşürüz. Hadi bakalım. Arkadaşlar Allah bin bereket versin. Karnımızı doyurduk. Yani karnımızı doyurduktan sonra bayağı da bir zaman geçti. Çay falan içtik.
Ben hala çay içmeye devam ediyorum yalnız. Amcamlara uğurladım. Amcamlar da vardı burada. Mehmet amcamla kardeşi Burak vardı. Bugün böyle geçirdik. Gübreleri falan attık işte. Bayağı bir yedi sekiz tane tarla gezdik. Bütün tarlalarını attık amcamın. Hayvanlarımızı baktık. Sağ olsun gelirken kokoreç getirmiş. Sabahtan hazırlıklı gelmiş. Akşam yemeğimizde onları kızarttık diyelim artık, mangal yaptık işte. Şimdi yapma zamanı geldi artık. Amcamları da uğurladım. Önce bir çıkacağım bakalım dışarılara doğru, hayvanları bir gezeyim. Koyunlarda herhangi bir sıkıntı var mı? Suları var mı? Bazen oluyor akşam üzerleri sularını bitiriyorlar. Gece içmez belki ama ben her ihtimale karşı sularını falan tamamlıyorum. O yüzden bir gideceğim, kontrol edeceğim danayı, koyunları falan. Ondan sonra artık yatış moduna geçebiliriz. Gidelim bir kontrol edelim hayvanlarımızı. Abi önce bir çizmelerimizi giyelim. Arkadaşlar her gün yatmadan önce hayvanları bir dolaşıyoruz, geziyoruz. Herhangi bir sıkıntı var mı yok mu diye. Ondan sonra kendimiz yatıyoruz. Sabah yine kalktığımızda işlere devam. Şöyle lambamızı da aldım. Bunun plastik yeri de düşmüş de yine yanıyor yalnız. Şöyle bir gezelim bakalım. Şöyle bir çoban et, çoban evinin etrafını kontrol edelim bakalım herhangi bir hayvan haşat bir şey var mı diye. Bazen çakal geliyor arkadaşlar buralara. O yüzden kontrol etmekte fayda var. Gerçi çakal geldi mi sabaha karşı falan geliyor ama bu saatlerde de bu havala kış ayları ne de olsa hayvanla yemeyecek bulamadığında bu taraflara doğru gelme ihtimalleri çok yüksek. Şöyle gideyim koyunlara doğru bakayım. Bak ay, ay bile çıkmış yukarıda, bakın ay bile gözüküyor. Bu saat oğlum ne yaptın? He? Ne yaptı oğlum? Ekmeğini düşürmüşsün ya. Mamasını verdikten sonra ekmek de verdim. Aç kalmasın diye. Kazlara bakar mısınız arkadaşlar? Kazlar dışarıda yatıyor sabaha kadar. Hiçbir yerde durmuyor bunlar. Genelde geceleri dışarıda yatıyor. Koyunlara da bakalım bir herhangi. Tavuklar burada. Tavuklar tepeye dönüyorlar. Koyunlar yatmamış. Kızlar siz niye yatmadınız? Arkada bir tane koyun var. O niye yatıyor öyle? Bir tuhaf yatıyor. Sıkıntı yok. Yavrusunu yanına almış. Yavrusuyla beraber yatıyor arkadaşlar. Ufaklık burada. Buralarda da bir sıkıntı yok. Dışarı doğru çıkalım bakalım. Sularını falan kontrol edeyim. Ondan sonra işimiz biter.
Arkadaşlar karaoğlana bakmaya geldim. Karaoğlan'da da herhangi bir sıkıntı yok. Çekil bakayım oğlum kenara. Çekil. Ne oldu? Bacak mı kaşındı? Hı? Kaşıntı mı yaptı? Suyun var mı? Suyu birazcık eksilmiş. Birazcık su ilavesi edelim. Bekle oğlum dur. Bunda su var, ben sana su döküvereceğim, tamam mı? Bu kovadan aktaracağız onu. Hop, kova doldu. İç bakalım. Yemini daha bitirmemiş arkadaşlar. Bakın bir öğün verdiğinizde ertesi gün sabah öğüne kadar yetecek yem olması gerekiyor önünde. Normalde bu zamana kadar bitiriyordu ama bugün niye bitirmedi acaba? Her neyse. Biz daha fazla rahatsız etmeden çıkalım. Evet arkadaşlar. Şöyle lambayı yüzüme doğru tutayım da aydınlık yapsın. Artık günümüzün sonuna geldik. Gece hayatımızda bu şekilde yemeğimizi yedikten sonra hayvanlarımızın kontrolünü yapıyoruz. Hayvanlarımızın kontrolünü yaptıktan sonra da artık yatıyoruz. Her zaman yine bu bu şekilde arkadaşlar. İşlerimizi güçlerimizi yapıyoruz. Yemeğimizi yiyoruz. Yat uyu, sabah kalktığında köy hayatında yine ee, işlere devam. Her gün yeni yeni farklı işler çıkıyor. Bugün bu işi yaptık. Yarın başka bir iş yaparız. İş az yaptığımız gün de oluyor. Çok yaptığımız gün de oluyor. Ama köy hayatı bu şekilde. Daha fazla uzatmadan artık yatalım. Yorulduk. Köy Hayatı kanalımıza, Anıl Şahbaz YouTube kanalına beğenerek, abone olarak ve bildirim zilini açarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Orada bildirim işareti var. Çan işareti. Onu basarak e, bildirimleri açtığınızda ben video attığımda sizlere uyarısı gelip sizler de izliyorsunuz. Lafı daha fazla uzatmadan videomuzu kapatalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bugünlük köy hayatımız buraya kadar.